Kaliteden ziyade tarz.
İşte orada hangisini kullanalım?
WhatsApp. Gel gel. Saat şu an iki buçuk ve bitti. Ekranın sesi resmi olarak bitti. Giyim sektörünü tekstili ve şu adam taşıdı be. Şu kısım benim favori kısım oldu. Oğuz da Mehmet'in de favorisi oldu. Abi bu ya, şu ya. Yorucu değil diyemeyeceğim. Cidden yorucu bir süreçti ama bitirdik sitemizi. Bugün ayın kaçı? birdi. bir Aralık'ta iki oldu. Şu an gecedeyiz daha. iki Aralık'ı yaşayacağım ben yani. Bu bizim banner videomuz. Biz bunları yaparken genç bir arkadaşımız Kadir yanımızdaydı. Bir yandan bu işi yapıyoruz, bir yandan sektördeki çoğu insanın bilmediği başka işlerim var benim. Onları yapıyoruz ve bir yandan da koçluğa cevap veriyorum siteyi yaparken. Abi seni izlerken yoruldum ben ya. Ha nasıl yapıyorsun dedi. Çok yorgunum. <laughs> Cidden çok yorgunum. Ama bir vizyon varsa kafada, bir hedef varsa, bir istek varsa yorulacaksınız ya. Yapacağız. Başka hiçbir çaremiz yok ve yirmi dört yaşındayım. yirmi dört. Düşündüğünde yirmi dört ve üniversiteyi hala okuyorum. Çok ara bir yaş. Ne büyüksün ne küçüksün. Küçük olmadığın kesin ama çok büyük olmadığın da kesin. Arada bir yerde bir yaşasın ve genelde yaşıtlarımın kaybolduğu, yani insanların daha doğrusu kaybolduğu bir yaş. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Birisi evleniyor, birisi iş kuruyor, birisi üniversiteyi bitirmeye çalışıyor. Hala bitirmeye çalışıyorum ama iş de kuruyorum. <laughs> Birisi borç batağında, biri askere mi gitsem diye düşünüyor. Yani garip yaşlar ama doğru yerde olduğumu düşünüyorum. En azından mutluyum. Doğru yerde olmasam bile mutlu olduğum bir konumdayım. Yaptığım işler olsun, yapacağım işler olsun, hedeflerim olsun, vizyonum olsun. Güzel ilerlediğimi düşünüyorum ve mutluyum. Bu süreçte de yani şu Fit-Preneur serisinin birinci bölümü de biraz daha samimi ve vlog tarzı olacak. Peki Fit-Preneur nedir? Çünkü bu kelimeyi çok kullanıyorum. Fit-Preneur şöyle, fit ve entrepreneur yani girişimci kelimesinden gelen uydurma bir kelime aslında. Biz uydurduk. Fit ve preneur. Peki neden kendime ben böyle diyorum? Çünkü şöyle, bazen bir işi ilerletmeye başladığınızda şunu düşünmeniz lazım. Ben neyim abi? Benim olduğum alanda benim görevim ne? Benim rolüm ne? İşte A kişisine bakıyorsun fitness sektöründe. Bu adam koç. Koçluğu da ön plana çıkıyor ve bu adam koçlukta kendini geliştirmiş. İşte başka birine bakıyorsun. Bu adam influencer'la başlamış. Influencer gücünü geliştirmiş ve bu adam içerik üreticisi. Kendime baktığımda ben de hepsinden var. Koçluk yapıyorum ama o alanda kendimi İnanılmaz ustalaştırmadım. Neden? Çünkü ben vücut geliştirmeci değilim. Ben biraz daha insanların daha estetik bir hayat yaşamasına, daha rahat bir hayat yaşaması için bir koçluk veriyorum. Abi içerik üretiyor muyum? İçerik üretiyorum. İçerik üretmekle influence etmek de ayrı bir şey. Şimdi içerik üretmek eğlence içeriği üretirsiniz. Bu içerik üreticisidir. Influencer izleyen kişiye etki eden, ona bir şey anlatan, bir şey nasıl diyeyim? Influence eden işte, ona bir şey etki eden, bir şey anlatan kişidir. Etkileyen kişidir. Şimdi o da var bende çünkü ben size anlatırken kişisel gelişim anlatıyorum, hayatımı anlatıyorum, tavsiyeler veriyorum. Size bir şekilde influence etmeye çalışıyorum bazı şeylere. Abi bu da var. üç oldu. E bende girişimcilik de var. Marka kuruyorum. Spor harici, bu sektör haricinde başka markalarım var. Onları sadece arkadaşlarım biliyor. Şimdi böyle işlerim de var. Her şeyimi çok bölünüyorum. Fitness var, influence var ve girişimcilik var. Ve aslında influencerlık ve girişimciliği artık aynı kefeye koyabiliriz. Çünkü çok kişiye bakarsanız Daniel Deden olsun, birkaç e, İman Gazzi olsun, George olsun, birkaç kişi var. Bu kişiler aslında içerik üret, girişimci kişiler aslında ve içerik üretmenin de önemini anladılar. Bu yüzden mesela içerik üretmeye başladılar ve içerik üretip influencer olmak da aslında bir girişimciliğe girmeye başladı. Ama her içerik üreten girişimci midir? Hayır. Her girişimci ve influencer'ı sadece girişimci kefesine koyabiliriz. Adam anlatıyordu, bir şeyler anlatıyordur ama hiçbir girişim yoktur. Sadece anlatım vardır. Bu adam influencer'dır, girişimci değildir. Girişimci içerik üretiyorsa o kişi hem girişimci influencer'dır. O yüzden biz de kendimize, kendime daha doğrusu Fit-Preneur demeyi tercih ettim. Peki Fit-Preneur nasıl olunur gibi bir şey derseniz öyle bir şey yok arkadaşlar. Tamamen kafa yapısında bitiyor. Tamamen zihniyette bitiyor. Sağlıklı olma zihniyetinde olacaksın. Fit olma, estetik olma zihniyetinde olacaksın. Olayın vücut geliştirme olmayacak. Abi göğsü büyütelim, abi yarışma var. Bu kafada olmayacaksın ve aynı zamanda bir girişimci bir insan olacaksın. Marka kurması olsun ya da bir problem çözme olsun. Bu problemi çözdüğünde para kazanma olsun. Yani bu kafada olduğunuz sürece kendinize Fit-Preneur demekle özgürsünüz. Çok gözlemleyen biriyim ben. Şunu fark ettim abi. Çok eksik var. Yani beni izleyenlerde de vardır. İzlemeyenler zaten çoğu öyle. Kafayı şu an ilaca girmek, bodyci olmak, yarışmakla bozmuş. Abi I F B B Pro olacağım. Arkadaşlar I F B B Pro olana para vermiyorlar. Adam akıllı para vermiyorlar. O yarışmaya hazırlandığın parayı alamıyorsun. Hayatın mükemmel olmuyor. Gidin bakın yani Türkiye'dekileri biz sanıyoruz. Çünkü Türkiye'de sayılı insan var ki şu tanımadığınız çoğu I F B B Pro da var yani şu an. İçerik üretenleri tanıyorsunuz siz. Nihat, Tunağan abi, işte Furkan abi, bu kişiler içerik üretmeseydi siz bu kişilerin I F B B Pro olduğunu bilmeyecektiniz. Siz orada olayı karıştırıyorsunuz. Siz aslında içerik üretip yarışmak istiyorsunuz. Çok basit. Kafayı yani yarışmacı olmakla bozmayın ve bu ilaç olayı çok sağlıklı ve mantıklı bir durum değil. Cidden değil. Ben de kendi benimsediğim hayatı aslında anlatıyorum ki bilmeyenler bilsin, belki bunu tercih eder. Bakın bunu tercih edin kesinlikle demiyorum. Bunu anlatan olmadığı için estetik yaşamayı anlatan yok. Anlatan, anlattığını sananlar var. Kendi anlattığını sanıyor ama anlatmıyor. Estetik yaşamak sadece abi geniş omuz, ince bel, ışık altında iyi poz değil. Estetik hayat benim için en azından sağlıklı bir fizik, sağlıklı bir zihin, hayattan zevk alarak yaşamak. Türkiye'de yaşıyorum, yirmi dört yaşındayım. Self-made şekilde Şu an arabamı almışım ve iş için şu an gidiyorum. Yoldayım mesela. Ve gördüğünüz gibi vloglarda sürekli bir iş koşturmasındayım. Ve mutluyum abi. Hayattan zevk alıp mutlu olabilmeniz lazım. Estetik yaşamak budur abi. Estetik yaşamak şey sadece fiziğini yapmak değildir. O estetik fiziktir. Estetik yaşamak bambaşka bir şeydir. Hayatı da estetik yaşayacaksın. Olay budur yani. Vlogları izledikçe daha çok anlayacaksınız aslında bu olayı. Ha belki çok izlenen izlenmez. Bu önemli değil benim için. Şu an ben bu görevi üstlendim. Gençlere, kendimden küçük kişilere veya kendimden yaşıtlara, büyüklere kendi zihniyetimi anlatacağım. Belki bunu tercih ederler ve kür, yarışma, I F B B Pro olma kafasından çıkarlar. Çünkü çoğu kişi olamayacak abi. I F B B Pro olmak sadece çok çalışmakla olan bir şey değil. Bak çok çalışarak zengin olabilirsin. İyi yerlere gelebilirsin kariyer olarak. Ama çok çalışarak I F B B Pro olamazsın. Çünkü vücut geliştirme genetiğe bağlı bir spor. Genetiğin bok gibiyse arkadaşım istersen beş miligram şey al, ilaç al, olmayacaksın. Böyle bir durum varken sen neyine uğraşıyorsun I F B B Pro olmakla? Bu yüzden zihniyetinizi biraz geliştirmeniz lazım ve diğer hayatları da görmeniz lazım. Şu an haksız değilsiniz. Hakkınız var. Sosyal medyada şu an sadece yarışmacıları, ilaç kullananları ve vücut geliştirmecileri görüyorsunuz. Adamlar çok büyük abi, şöyle abi, abi güçlü abi böyle. Bunları görüyorsunuz ve bunları olmak istiyorsunuz. Normal. Ama zamanla ben bu yaşadığım hayatı anlattım, bu fitpreneur hayatını anlattıkça size belki görüşünüz değişecek. Bu yüzden anlatıyorum ve basıyorum arkadaşlar izninizle. Mesela Doğuş abi de bir fitprenördü aslında. Doğuş abi bu arada Protein Ocean'a yetkili bir abimiz diyelim. Bakıyorsun fit, sağlıklı ve sporunu, beslenmesini yapıyor bu kafa zihniyette. Ama bir yandan da bir girişimciliği var. Adam bir marka işini ve Protein Ocean bildiğiniz gibi Türkiye'de cidden çok büyük. Bayağı büyük bir marka. Mesela bu da bir fitprenördü. Ne yaptık? Ufak bir toplantı gibi. Toplantı değil, konuşma, buluşma. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? İş hakkında birazcık konuşmalar. Evet hakkında konuşmalar. Bir antrenman. Sonrasında iş konusunda ufak bir karar ve dağıldı. Şu anda mesela yine başka bir yere gidiyoruz. Yani aslında bir fitprenörün günü sürekli bir yoğun geçiyor. Hep bir iş var, bir buluşma var, bir yerlere gitmek var. Ama şunu fark etmişsiniz umarım. Özgür bir hayat var. Bayağı özgür bir hayat var. Dün gece bu videoları çekerken aklıma bir şey geldi şimdi. on altı on yedi yaşındaki kişi de izleyebilir, yirmi yaşında da izleyebilir, otuz beş yaşında da kırk yaşında insan da izleyebilir bu videoyu. Ve burada kişi kendini benimle kıyaslayabilir. Bu iyi bir şey değil. Bunu zaman zaman ben de yapıyorum. Kendinizi kimseyle kıyaslamayın. Kendini benimle bile kıyaslama. Ben de kendimi kimseyle kıyaslamamam lazım. Çünkü benim hikayem farklı, senin hikayen farklı, başkasının hikayesi farklı. Burada yapmamız gereken tek şey bizi mutlu edecek şey yapmamız lazım. Ben gidip de Ahmet bunu bunu yapıyormuş, ben onu yapacağım değil. Beni ne mutlu ediyor? Bunu düşünmemiz lazım. Ve buna göre çalışmamız lazım. O hikayede mutlu oldukça, o hikayeyi severek yaptıkça zaten başarı ve para gelecek. Sevdiğiniz işi, işi yapın, profesyonel yapın, vizyonlu şekilde yapın. Devamını düşünmeyin. Devamı zaten gelecek.
Ayın dördü. Bugün biraz bir modum düşük ya. Antrenman da yapmadım bugün. Dün de antrenman bir tık dümene geldi. Dümen değil de yani şey hızlı yaptık dün biraz Doğuş abiyle. Çok antrenmana böyle odaklanamadık. Hem konuştuk ettik, makara yaptık bir tık. Ondan dolayı çok şey yapamadım böyle. Tam antrenman antrenman olmadı. Böyle bir tık modum düşük gibi geldi bugün. Ama çalışmaya devam ediyoruz.
S A kanki. Ne ki bugün günlerden bir şey de değil özel herhalde.
Olay var herhalde. Şimdi son on dört dakikamız var. Erken erişim için kırk beş dakika var. Normal satış için. Erken erişim olayı yaptık. Güzel bir taktik uyguladık. Detaylarını vermeyeceğim. Çünkü biliyorum rakiplerimiz izliyor. Çok beklersiniz. Vermeyeceğim taktiklerimizi. Bakalım erken erişimde nasıl bir tepki alacağız. on dört dakikamız var. Bekliyoruz şu an. Ortaklarla oturduk orada. Hepsi orada oturuyor. Ziyaretçi artıyor abi. yetmiş beş, seksen, doksan, yüz. altmış iki sipariş şey sepet var. on iki ödeme. Hadi. Niye bildirim düşmüyor oğlum? Düşsene bildirim.
Oha lan. Oğlum.
Abi bayağı gelmiş. bir, iki, üç, dört, beş tane gelmiş. Aha geldi. Aha bir tane daha geldi. Gelmeye başladı. Hayırlı olsun. Kaç siparişimiz oldu şu an? on dört mü oldu sipariş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sipariş var. on bir oldu. Başladı. Hadi hayırlı olsun abi.
Akıyor maşallah akıyor.
Akıyor, başladı. Bakalım gece ne olacak? Geliyor, geliyor. sekize devam. sekize devam. Geliyor.
elli dokuzun sonları aç canım.
elli dokuz elli iki, elli dokuz elli üç şu an ya. Açıldı, açıldı beyler.
Açtım, siteyi açtım.
Hadi story.
Story'yi de paylaştım. Bir defa çekilmiş. Aha. Onlu geldi.
Onlu mu?
Şu an seksen dört, seksen beş. Dostlar selamlar. Ekta ürünleri şu an ilk lansman satışta. Linki aşağıda şuradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Her şeyi de kamera arkasına kaydettik. Görüşmek üzere. Aa, çok karıştı işler. Efendim abi.
Uşaklar hadi hayırlı uğurlu olsun.
Boş yere demiyorum bunu ya. Dinleyin şu abinizi ya. Dinleyin. Bak ding ding bir tane daha geldi. Dostlar vallahi inanılmaz mutluyum şu an. Çok güzel gidiyor her şey. Bu bölüm burada bitsin. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.